Merhaba.
Sayın Büyükelçi, Sayın Konsoloslarım.
Yaşamın kaynağı sudur. O halde doğanın bütün su kaynaklarını korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak zorundayız. Bunu gerçekleştirmenin yolu da sürdürülebilirlik kriterlerini yaşamın her alanında uygulamaktan geçer. Sevgili çocuklarımız, öğrencileriyle olmak, birlikte olmak çok anlamlı. Bir de böyle bir proje için olmak çok anlamlı. Çünkü projenin asıl amacı ve hedefi onlara çok daha temiz, çok daha güzel bir doğa miras bırakmaktır.
Projenin amacı Karadeniz'de deniz kirliliği ve deniz atıklarının azaltılması ve etkin bir şekilde ele alınması konusunda bölgesel diyaloğa katkıda bulunurken aynı zamanda <clears throat> e, ilgili sorunlara yenilikçi çözümler aramaktır. Ev sahibi belediyemiz Sarıyer'in de içinde bulunduğu Karadeniz'den atık balık ağlarını, plastikleri ve diğer deniz atıklarını Gama İplik A Ş ve Sayın Zafer Kaplan'ın yardımıyla toplayarak girişte sizlere sunulan çocuk oyuncakları ve tişörtler gibi kullanışlı parçalara dönüştürdüğümüzü ayrıca belirtmek isterim. Boğaz bu şehirde yaşayan herkese çok şey sunuyor. Boğaz sadece küresel ticaret için hayati önem taşıyan bir deniz yolu değil, aynı zamanda açıklarında balıkçılık yapanların ekmek kapısı ve kıyılarında gezinip sularında yüzen herkesin faydalandığı bir doğal kaynak.